Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir Hiçlikten Challenge videosuyla karşınızdayım abi. Ve ayrıyetten günün ilk videosundayız ve günün ilk videosuna özel bildiğiniz üzere dört çarpı dört yüz R P'miz var. Hızlı bir şekilde Jax'a girdiğim ürünleri gösteriyorum size. Buradan bu şekilde gidiyoruz. Buradan da sıvışma alıyorum. Çünkü şuradan saldırı hızı almam lazım, almam lazım, almam lazım. Yes, teleportçumuz var, saldırı hızcımız var, armorumuz var. Muspet iksiri alacağımız için abi peksimetçiyi falan da aldık. O işte muspet iksirini güçlendirmeyi de aldık. Yenilmez ürünlü bir Jax göstereceğim size. Karşıma da Garen for Win tarzı bir Garencik geldi. Ignite'li bir Garen geldi. Yani bu koridoru ya Garen'e karşı nasıl oynamak gerekir? Ignite'li bir Garen'e karşı nasıl oynamak gerekir? Şey diyebilirsiniz. Abi işte adamda Ignite var, bizde işte teleport var, biz babalara geldik. Biz de mi o zaman Ignite almamız lazım böyle olaylar diyebilirsiniz ama Jax'a kesinlikle Ignite almayın. Hatta üst koridordaki çoğu karakteri Ignite almayın. Emir'in mesela Garen'e Ignite almasının sebebi o, çünkü yol okuyor oynuyor. O adam o karakteri o şekilde girmeye alışkın. O yüzden onu boş verin abi. Ama benim tercihim Garen'e her zaman teleportla girilmesi ama bu tarz hero'lardan çıkmak için de tabii ki Ignite lazım olabiliyor. Her neyse dört tane dört yüz R P çekilişi kurallarını zaten biliyorsunuz. Yapmanız gereken şey videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmak ve onun yanı sırasında yorumlara Sihirdar isminizi yazmanız gerekiyor. dokuz saat sonra yirmi bir sıfır sıfırda ben size bir tane daha video yüklüyorum. LOL videosu, onun baş sabitlediğim yorumuna gösteriyorum. Onun yanı sırasında abi ekranda gördüğünüz gibi Instagram profilimlere gösteriyorum. Hatta öne çıkarılan hikayeleri de ekliyorum. Oradan girip rahat rahat daha sonra kaçırsanız bile girip görebiliyorsunuz. dört tane dört yüz R P çekilişinde herkese bol şans diyorum. Hızlıca koridor safhasına geçelim. Let's go. Abi Jax karakterini size kısaca özetlemek gerekirse ciddi anlamda Free Elo karakteri, yani bu karakterle win almamak gerçekten büyük bir başarı istiyor. Çünkü karakter level bir trade'inde çok saçma sapan bir şekilde E büyüsü sayesinde öne çıkıyor abi. Bak mesela gelecekse göstereceğim ben size. Bak geldi, E'yi attım abi, tamam bak düz vuruyorum. Hop bak. Bak abi adamın ben direkt yenilmezi stekledim. Devam ediyorum bu arada. Vurmaya devam ediyorum. Bak adama baksana. Level birde yediği dayağa bak benden. Benim yenilmezim daha hızlı steklendi abi. Hiç sıkıntı yok. Gördünüz, level birde adamı direkt bitirebiliyorsunuz. Bu karakterde level birde direkt adamı bitirebilirsiniz. Kesinlikle E açmanız lazım. W ya da Q bu tarz düşünmeyin. Çünkü E büyüsü abi adamın vuruşunu blokladığı için Q'yu da attığında blokladık kendine. Adam mal gibi kaldı mesela. Bir tane düz vuruştum. Vuruştum. Aa, konuşamadım. Şimdi bak level iki olduk, hop. Kafasına zıpladık, bir daha vurduk. Hop bir tane daha vursak. Hadi be, kendim iptal ettim ya. Gayet güzel abi. Adam potçuğunu içti zaten. Hop şöyle bir şey yapıyor bak gene. Hop vuruyoruz. Hop bir tane daha vuruyoruz. Tamam. Nasıl? Şu kulenin vuruşunu yemeyene kadar her şey çok tatlıydı bence. Gerçekten her şey çok tatlıydı. Gördüğünüz gibi abi karakter sıkıntılı bir karakter. Bu karakter level altıdan sonra çok daha fazla sıkıntı var. Oynaması çok zor olan karakterin bir tanesi değil. Gayet basit bir karakter. Genellikle yayıncıların hani şu rank bire kasmaya çalışan yayıncıların, işte T-Plate falan da böyle ya da üst koridorlarda lig atlamaya çalışan insanların çoğu Elo Booster'lar da bunlara dahil abi. Kesinlikle oynadığı karakter Jax. Jax, Irelia, Aatrox bu tarz değişik değişik ama böyle kill alınca hayvan gibi bozuk olan karakterler. Bak şimdi o minyon alacak ya. Şöyle vuruyoruz, hop gene açtım. Bak E'nin içindeyken vurabiliyoruz bu arada. Bunu unutmayın. Bu çok önemli bir detay. Hop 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 o minyonu alacağım diye at. Bir dakika ya.
Tamam. Çok güzel. Double atak şeklinde de W vurmanız gerekiyor abi. Double atak şeklinde W vurduğum zaman adam cidden bir şey yapamıyor. Bak. Bekle. Stun'ın gelecek şimdi, tamam mı? Shield var ama. Aa, ben gelecek zannettim ya. Tamam, pot içtim. Minyonlar vurun, minyonlar vurun, minyonlar vurun. Ben daha fazla vuruş alamam çünkü. Tamam. Tamam, tamam, hiç sıkıntı yok. Bak şimdi adama direkt girip alabilirim değil mi? Ne gerek var? Ne gerek var abi? Teleport atıp ben direkt işimi garantiye al almak varken ne gerek var, anladın? Yani burada normalde sizin teleport atmanız lazım ama benim E büyümü vuram, yani zannetti ki E'yi atmayacağım. Genellikle bakamadığımdan dolayı da yapabilir. Bu arada bana minyonla biraz daha vuru söyleyebilirim. O yüzden şu minyonları alıp ondan sonra base atıp geri gelmek istiyorum abi. Gayet güzel gördüğünüz gibi. E büyüsü ne kadar bizi öne geçirdi fark ettiniz değil mi? E büyüsü sayesinde ya karakterin bir büyüsü lanet bir büyü ya. Bu E büyüsü var ya, sadece büyücüler vurabiliyor kardeş bu büyüye. O yüzden çok çok güçlü oluyor bu karakter. Bu karakterle gerçekten yapmanız gerekenlerden bir diğer hareketi de farmı çok iyi yapmanız lazım. Ya bu karakter split karakteri. Bu karakteri durdurmak için bin üç yüz altmış beş kişi gidiyor kardeş. Ve farmı çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz zaten. Benim bu arada teleport atmam, atmam artık mantıksız olacak ama bu zaten ittirecek lane'i ya. Bak teleporttan dolayı ben çok üstün olacağım ya. Bak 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 ittirmeye çalışır. Kesinlikle ilk item mahvolmuş bu arada. Yeri bozuk abi şu an bu. Atak speed'e yükleniyorum şu an. Direkt hiç canımı doldurmadan devam ediyorum. Zaten bu speed iksirim var. Tamam, gayet güzel. Çok güzel abi. Lane'i dondurduk, bitti. Adamın işi bitti. Ignite aldı diye zaten büyük bir hata yaptı. Bakın Emir'de de bu olay böyle. Ignite'la ilk başta kill aldı aldı kazandı oyunu. Eğer alamadıysa bir ormancının baskınına gelirse iki kişiyi birden kesebilme özelliği yoksa abi o an kesinlikle oyunu kaybediyor ve ya kaybetmese bile koridoru baya baya geriye düşürmüş oluyor abi. Ama bak şu an ben level altı olacağım. Adamın adama bak sen daha level beş. Bak mesela kovacağım bir de şimdi. Hop tamam. Vursun abi. Hop al şunu. İnandıralım abi. Tamam vuralım. Bu arada bu büyüsünümüzü gerek vurmamız lazım. Hop hop. Tamam çok güzel. Bitti. Koridor hayvan gibi üzerime ittiriyor. Zaten benim gitmeme ne gerek var anasını satayım. Hop minyon da alalım, tamamdır. Bu arada lane'i artık ittirebilirim diye düşünüyorum ama adam base atacak çünkü. İttirsek mi abi? İttirelim ya. Bu adam base atacak. İttir. Normalde ittirmeyip böyle tutmam lazım. Minyonları öldürtmem lazım ama direkt ittirip gelmek istiyorum abi. Bak level altı olduktan sonra da asıl olay bir de level altıda başlıyor abi. Yapmanız gereken diğer bir hareket var. Üçüncü vuruştayken adamın kafasına gidip tak tak vurmanız lazım. O üçüncü vuruşu W'yi açıp vuracaksınız gene. Ya da W'suz vurun. Ondan sonra şey yapabilirsiniz, siz söyleyin. W'yle vurursanız daha fazla vurursun ama yok abi ben iki tane hasar atayım diyorsan atla normal düz vuruşa vur, üçüncü vuruşu arkasından bir de W ile geçir abi.
Bak mesela hop gitme abi sen. Hop nice. Nasıl ama geldi gene canı yarı. Bak geldi gene canı yarı abi adamın. Tamam abi bak ben base'e gidermiş gibi yapacağım. Ya da dur ya. Bir tane pink ward'umu atmam lazım artık. Aa Dayan orada hiç atmasaydım keşke. Bak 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 bak. Şimdi bu adamın kesinlikle ve kesinlikle ignite'ı var abi. Bekle base attırdığımızı düşünelim. Level altı olmadan girmem lazım bu adama. Hop. Minyonu atlıyorum. Oradan stunlayacağım seni. Tamam. Devam abi. Bak kaçıyormuşuz gibi yapıyoruz, tamam mı? Ananı.
Haydi.
Ananı avradını. Böyle bir saçmalık mı var ya? Bu neydi şimdi?
Allah Allah. Ben dedim peksem etmek. Yani sen ne bozuk. Neyse sıkıntı değil abi. Sıkıntı değil. Hiç sıkıntı. Benim, ben salağım. Benim salaklığım, çok özür dilerim. Çok özür dilerim, benim salaklığım. Şimdi o adam plate'ini aldı gitti değil mi? Bak ben minyonlarda baya baya öndeyim. Hemen buraya ittireceğim. O adam base attı abi çünkü. İttir abi buraya hemen. Hemen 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 hemen. O benden bir tane plak aldıysa bak. Gel lan buraya. Gel ya buraya. Demeyecek ben ultimi açamamışım kanka. Ben demeyecek ultimi açamamışım. Yanlış oldu. Bak ultim halen daha üstünde yok. Nereye kaçan? Nereye kaçan? Nereye kaçan? Nereye kaçan?
Sen bittin oğlum. Söyleyeyim sana. Sen çok fena şeyler yaşayacaksın oğlum.
Ne saçma sapan bir karaktersin kardeşim sen ya. Yat aşağı Allah aşkına, bir de sikim mikin almış.
Sen bittin oğlum.
Tamam arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Bu arada çok saçma oldu demeyecek, ben ultimi açtığım zaman ultim çünkü bana armorla M R vermiyor mu? Evet. Ben ultimi açamamışım abi. Ultim cooldown'u açıktı gördünüz. My bad yani, çok özür dilerim. Orada Ignite'ın şeyini uğradık ama bak adam Ignite attı. Ignite girdi. Şimdi kaç tane plak? Bak şurada bırakacağım ben bu kuleyi. Bakın görün. Lan bak bak. O adam şu an şurada. Geliyor. Şuralarda bir yerde abi. Bak iyi izle. Bak ne kadar wave kaybediyor abi. Teleport bu yüzden çok fazlasıyla önemli. Tamam bak. İyi çekiyorum. Minyonların da vuruşunu azaltıyorum bana. Hiç sıkıntı yok. Bak şuraya dedim değil mi size? Baksana abi adam ne kadar planı aldım. Bak adamın tam ayarladığım gibi aldığım plağı gördünüz değil mi adamdan? İttir kardeş ittir. İttir geliyorum. Mahvolmuşu bitirip geliyorum ama mahvedeceğim seni, mahvedeceğim. Bekle. Base atıp gelelim anca yetişiriz yetişiriz, sıkıntı yok. Ve bu arada arkadaşlar bu karakteri kesinlikle mahvolmuş alın. Mahvolmuştan sonra üçlüye geçiyorum. Üç işte mahvolmuş üçlü arkasından karşıya göre artık ama genellikle Sterak kasılıyor. Ölümün dansı yenimizi tetikliyorum. Bunlardan dolayı baya baya O P oluyor. Şimdi bu adam ward'a attı ve gözükmüyor. Dayan orada. Yani bunun ya şunu alıyor ya alameti alıyor. Yani bunun başka bir açıklaması. Tamam gel buraya. Hop üçüncü vuruşu alalım. Yavaşla abicim sen. Ultimi açtım çok güzel. Aç abi Musbetix'ini de tamamdır. Tamam. Bak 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 adalet at ignite de at kafama. Bitti ki.
Sen bittin oğlum.
Yapabilecek hiçbir şey yok. Jax sıkıntılı karakter abi. Adamın zaten büyüsünü doşluyorum. Bir de şu üçüncü vuruş saçmalığı bu karakterin, bir de aldığımız armor. Yani free'den armor botumuz varmış gibi düşünün abi. Şimdi adamı daha beter cezalandıracak. Abi sürekli cezalandırmak lazım. Ki genellikle T R serverinde zaten düşük elolarda, yani hatta yüksek elolarda Emir'de bile görüyorsunuz abi. Ya teleport alınmıyor. Anladın? Ama teleport şu an baya baya buff'lı. Teleport artık nereden nereye atarsan sana anlık bir o koşu hızı verdiği için oyun yapmanıza da neden oluyor abi. Ki oyun sonunda bu karakter split karakteri olarak sayılıyor. Bazı karakterler var mesela split demez size söyleyeyim. Bilmeyen olursa diye söylüyorum bu arada. Split abi dediğin bir karakter alır Allahu Ekber bir koridorda ne kadar farm varsa ittirir ve ayrık oynar. Ayrık ittirir. Yani ayrık ittirme zaten bunun mantığı.
Bak mesela gelecek. Bak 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 bak. Sinirleniyor. Hop. <laughs> Kardeşim seni gene keseceğim. Gel. Gel gel yaklaş yaklaş, kamera yaklaş, kamera yaklaş gel. Diana'nın bende olmadığını bildiğim sürece bak hop gene. Gene doşladık abi. Bu arada kemik zırhı varken rushlamamak lazım. Peksimetimi içtim. Ne olur ne olmaz peksimet. Bir daha hızlı vuruyoruz. Bir de W. Tamam mı? Tamam abi. Bir daha W gelecek. Hop bir de W koyduk arkasına. Hop bir tane de peksimet içtim. Ne olur ne olmaz abi. Bak double atak. Hop W. Anladın? Şimdi hop bekle. Hop bekle. Sen de git abi. Tamam. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Düz vuruşlarını zaten adamı bloke ediyoruz ki ultisi multisi bir işe yaramıyor bana. Jax gerçekten çok moral bozucu bir karakter abi. Ciddi anlamda. Benim karşıma Jax gelmesini ben sevmiyorum. Mesela T F Blade veya ona benzeri yayıncıların da mesela bu karakteri aldığı zaman kaybettiği oyun sayısı çok az, nadir abi, nadir. Kuleyi aldım ya ben. Kuleyi aldım ben şu an. Bak kule, kule gitti abi. Adamın farm farkını bir kenara atın. Kule gitti abi. Anladın? Normalde bu minyonu almamam lazım benim buraya. Artık abartıyorum. Siz burada direkt base'inizi atın abi. Gelirse de Q büyüsüyle zaten minyonları atlar kaçarım abi. Bak gene gene sinirlen. Ya bir sakin ol. Bu karakterle belli bir yere gelene kadar abi üzerinizde sarı ward olsun. Ne alın mavi ne alın kırmızı. Çünkü sarı ward'a da atlayabiliyorsunuz. Şuradan şuraya. Oyun yapabiliyorsunuz yani sarı ward sayesinde abi. Mahvolmuşçumuz bitti. Çok güzel. Ben buradan bir tane ağır kan alıyorum abi. İki tane daha saldırı hızı itemciğini alıyorum. Birazdan alacağım pırıltıyı. Pırıltı evet benim çok fazla işime yarıyor ama ben bir tık tanklığı düşünüyorum şu an. Gene teleportumu attım. Ben, ben burayı motor edeceğim abi. Bak hızlanıyorum. Bak şu an hızlı hızlı gidiyorum. Hop. Gel abicim sen. Biz tanıya bak. Hop. Kaçacağı zaman da şeyi basacağım. Mahvolmuş basacağım. Kaçamayacak abi. Ama basmama bile gerek kalmadı. Böyle sapık bir karakter abi bu. Teleport gördünüz değil mi beni nasıl hızlandırdı? Normalde dakika yirmide yaptığı hızlandırmayı ki o da base sayesinde hızlandırıyordu bizi. Base'den attığımız için teleportu. Şu an haritanın neresinden atarsan atın abi gayet iyi bir şekilde ittirebiliyorsunuz. Bak gördüğünüz gibi şu an tapta birisi yokmuş gibi abi. Tapta birisi yokmuş gibi. Şurada bir red var mı ona bakacağım. Şöyle bir tane hop bak bir tane red var. Hemen bunu da alalım. Zaten minyonları gayet güzel bir ittik. O minyonlar zaten kuleye ölecektir. Ben gene de bir ittireyim abi ucundan. Adamın buraya yapabilecek bir şeyi kalmadı. Fark ettiniz mi? Gene gelsin. E sen sen bak kule altı geleceğim bu sefer. Bak bak kule altı. Gel abi. Yani adam çünkü tilt olmayacak bir karakter değil abi bu arada bu karakter. Ciddi anlamda tilt olunmayacak bir karakter değil bu karakter. Baksana abi bu sapık bir karakter. Ormancı da geldiğinde ormancı da ölüyor buna. Ya bazı karakterler var ki bir tane kill alınca o karakterin gerisini toplayamıyorsunuz. Bunların içine dahil olan karakterlerden bir tanesi Jax'cık. Diğeri Camille. Camille de mesela öyle. Bir tane kill alınca darmaduman ediyor abi. Nereden geldiğini şaşırtıyor sana. Aatrox üst koridorlarda oluyor bu arada bu karakterler. Mesela mid'tekinde öyle değil. Mid'de Zed bir kill alsın oyunu direkt alıp komple taşımıyor. Yasuo bir kill alsın öyle değil. Ama üst koridorda bu olay tamamıyla böyle abi. Ben bekleyeceğim mesela burada. Gene gelsin. Şu an bunu yapmamam lazım ama en azından ormancı da gelse iki kişi birden <laughs> kafayı yedi adam bir şey yapamıyor ki. Ormancı da gelse bir, bir tık bir tık daha manam olması lazım. Bak giremiyor artık. Adam diyor ki ben yettim. Yeter. Bu adamın bir şey olduğu yok kardeş diyor yani, anladın? Bitti. Çünkü Diana buraya bir defa geldi zaten, o öldü abi. Ya.
Ya kardeşim sal işte. Sal işte. Sal işte. Sal. Bak bir, iki, hop üç. Tamamdır abicim. Adam şansa bala gitti. Zannetti ki dönmem, döndüm kardeşim. Döndüm, öyle bir dünya olmadı abi. Hemen ittir abi burayı. İttir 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 ittir. Hop hop. Tamamdır. Gene lane'i çok güzel ettik. Baya bak. Oyunu şu an ben domine ettim ya. Üst koridordan direkt ormancıyı da bitirdik abi. Gayet güzel bir şekilde. Jax cidden böyle bir karakter. Darius'u mesela siz gördüğünüzde üf ne pislik bir karakter diyorsunuz ya. Jax da öyle bir karakter. Sadece gücü çok bilinmiyor. Ha biz bunca zaman ne yaptık? İşte A P A D hibrit Jax çektik. Ben full attack speed Jax çektim. İşte ne bileyim full A D Jax çektim. Tek atan Jax çektim. A P ile tek atan Jax çektim. Hiçbir zaman şu düzgün build'ini ve düzgün oynanış şeklini açıkçası anlatmadım ama hiçlikten Challenger'a bu seride, bu böyle dizi gibi, bu sunduğumuz bu seride beğeniyorsunuz. Ben de istiyorum ki ciddi anlamda böyle bu karakterlerin bozuk olan ne karakteri varsa Free Elo onlara göstereyim size. Unutulmuş bir karakter Jax. Aslında bizim yüksek Elo'da çok unutulmuş bir karakter. Bak mesela baksana abi. Hadi biz yani çok özür dilerim ama bunu söylemem gerekecek gibime geliyor. Bu nedir ya? Bu, bu böyle bir hasar yok abi. Tamam adama bayağı level farkım var ama çok fazla vuruyorum ya. Bak mesela. Gel abi. Gel abi gel. Gel. Gel beraber alalım. Vur arkadan sen. Vur kanka arkadan sen. Gel. Geldiği gibi o da tek yiyecek bu arada. Daha fazla ileriye gelemez. Gel abi. Tamam. Çok güzel. Al sen onu. Tamam abi. Mahvolmuş da bastım. Tak. Bay bay. Kendine iyi bak. Mahvolmuş var abi. Adamları kaçırtmıyorsunuz. Mahvolmuş sayesinde baya baya önde oluyorsunuz. Bak bak. Botta bizim adamlara girecekler galiba. Geri döndüler. Mavi var mı? Bu arada. Ma- Aa, dur. Ben aslında buradan girebilirim. Adamların mavisi varsa maviyi alacağım. Ha, mavisi varmış. Bir dakika. Ne oluyor lan orada? Tamam. Geldim kanka, geldim. Tamam. Çok güzel. Onu bir tut. Aynen aynen. Hop. Hayır. Hop. Tamam abi. Tamam abi. Gel buraya. Hop, bir tane daha vurayım. Tamam. Gel abi buraya. Tamamdır. Nasıl? Daha karakterin full build olmasına falan hiçbir şeye gerek yok ha. Bunların gerçekten hiçbirine gerek yok abi bu karakterde. Karakter zaten bak buradan atlamamı istiyor abi. Çok güzel. Bak gördüğün gibi. Geldim. İki item ya. İki item var abi karakterde. İki item var. Farmı bir tık düzgün yaptım. Tamamen arkadan mı çakıyor? <laughs> Arkadan geldik. İlk defa arka, alameti arkadan kullandım bu arada. Tamamdır. Base'imizi atabiliriz abi. M R botu, sıvışma botunu almamız çok önemli. Zaten ürünlerden de sıvışmayı almamızın nedeni bu. Bu sıvışma olayı bu karakterde önemli. Ulti de bize sıvışma veriyordu. Yani Armor M R yani mantıken sıvışma tarzında bir şey. İkisini hiprit bir şekilde bize aktarıyor abi. Buradan diğer alacağımız item kesinlikle Sterak. Bu dakikadan sonra Sterak abi. Çünkü zaten saldırı hızına ihtiyacımız yok. Biz saldırı hızını gayet güzel stekliyor. Bak gene hızlanacağım. Gene hızlanacağım abi. Bak hızlanacağım.
Hop bak teleport görüyor musun? Nereye kadar hızlandırıyor beni? Bak bak bak. Teleport bu yüzden çok O P. Bak buspet içiyorum gene hızlandım. Buspet ürününden dolayı. Abi şu yetişeyim şunu atayım. Tamam. Bak kaçamıyor abi. Anladın? Adamın kaçış yönü yok ya. Adamın kaçış yönü yok. Bu işte hızlandırma olayı neyden geliyor? Bir bizim o teleport olayımızdan, bir de muspet iksiri içtiğimizde şu girdiğimiz ürünle alakalı bize eksi bak dört yüz on beş koşuyorum değil mi şu an? Hop muspet için dört yüz otuz bir abi. Anladın adamı nasıl yakaladığımı? Abi Diana da gelip kill verdi. Niye öyle konuşuyor ki? Tamam. Bir dakika. Sen gel bir kanka. Hop. Abi tek yedi adam. Onu tut. O da tek yiyecek. Al abi. Biliyordum öyle bir şey olacağını. O yüzden geriye atlamak istedim ya. Abi bir yetişebilirsem. Hop tamam. Tamam bu gitti. Bitti abi. Aa elleyemiyorlar. Bak gel sen. Bir dakika. Önce bir tane, bizim bir tanesi vursun abi. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Gördünüz mü? Abi bebek gibi karakter. Bir ciddi anlamda bebek gibi karakter. Karakterle yapmanız gereken şeyleri zaten elimden geldiği kadarıyla sizlere gösterdim. Yani E'yi aç, level bir trade'ini kazan. Zaten level bir trade'inde üstü çıktığın zaman o double attack mantığını unutmayın. Onu yaptığınız zaman zaten gayet O P oluyor. Hop üçüncü vuruş. Bir de üçüncü vuruş yap ya. Bu kadar basit yani bu karakterin. Yani bu karakterin bir skill atabilecek, yani ne bileyim al şunu tıkla bir şeye bas ya da al şunu tıkla bir şeye bas ya da ultiyi aç birisinin kafasına fırlat. Adamın mesela W'ye at, adam bir yere gideceğini tahmin ettiği bir şey değil. Düz. Düz bir oynanış. Master Yi'den daha kolay bir şampiyon. Ciddi anlamda Master Yi'den. En azından Master Yi'de anasını satayım. Nerede ne zaman Q atman gerektiği önemli. Fight'a giriyorsun. Tam kule sana vuracağı zaman orada Q atıyorsun falan. Bunda da nerede E atman gerektiği önemli. Stun'ı nerede patlatacağın önemli. E'yi çünkü iki defa kullanıp stun basabiliyorsunuz. Bu yönden fazlasıyla ya fazla zor değil. Bak hop. Bir dakika sen gel kanka. Gene ben stun oldum anasını satayım. Tamam gel buraya sen. Gel abi. <laughs> Bak ya. Oy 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 oy. Öyle bir vuruş yok, öyle bir vuruş yok. Bak. Gel abi buraya. Gel abi. Hop üçüncü vuruş. Hop bir de iyi açıyorum. Hop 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 tamam gitti. Bu abi. Bu. Olayı gördünüz değil mi? Elleyemiyorlar bana. Bana kimse gelip bir şey Legendary yazısını duymaktan sıkıldım. Bana gelip kimse vuramıyor şu an. Abi bu karakteri oynadığınız zaman lütfen sizden tek bir ricam var. Şu an ben mesela şey bir de bu karaktere şimdi bir saçmalık başladı abi. Ölümün dansı çıkıyorsun. Ölümün dansını çıktığın zaman gerçekten iğrenç bir şey oluyor. Bir ölümün dansını kastığın zaman bekleme süresi veriyor zaten ölümün dansına. yüzde on vermesi lazım. Aynen. Bir de eksi hayvan gibi can çekiyorsun. Armor, M R, armor, M R'lı bütün itemler bu karakteri arıyor. Ee, can I get? Please. Sordum. Yok diyor herhalde. Ha bak. T'ye. Böyle abi direkt gidip can I get please. Baktım benim direkt vur almaya değil. Bak. Al oğlum hayırdır diyor. Ne oldu la?
Sorduk. İlk defa mı denk geliyorsun? <laughs> İlk defa geliyor galiba. Hoşuma gitti diyor bak. Hoşuma gitti diyor adam. Vermeyeceği varsa bile veriyor adam mesela. Anladın mı böyle durumu? Bunlar önemli abi. Yani flamelemek falan boş işler. Abi ona bir tuttursaydın. Lan bekle sana hemen bir stunlayayım. Hadi be. Kulenin altına çekebilirdi ya. Bak. İyi Türk oyuncu denk gelmiyor fazlaymış. Aslında iyiyiz de bir tık gerginiz. Yoksa iyiyiz yani. Gerçekten iyiyiz. Bak abi. Ölüme geldi. Bak. Üçüncü vuruşu şu adamın kafasına... <laughs> Gerçekten üçüncü vuruşu denk geldi ya. Gayet güzel bir oyun oldu. Gerçekten çok beğendim. Daha fazla bir aksiyon olmasını göstermek isterdim ama artık önümüzdeki günlerde yayınlarda oynarım bu şekilde diye düşünüyorum. Onun yanı sırasında dediğim gibi dört çarpı dört yüz R P çekilişine katılmak için yapmanız gereken şey videoyu beğenmek, kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmak ve onun yanı sırasında abi yorumlara Sihirdar isminizi yazmanız gerekiyor. Instagram'da da gördüğünüz gibi baş sabitlediğim yorumda da akşamki yirmi bir sıfır sıfırdaki videonuza kaçırmayın tabi. Onda da göstereceğim. Sonuçları zaten otuz gün boyunca bu devam edecek ve daha güzel, çok güzel ekipmancıklar falan da geliyor çekilişe. Ciddi anlamda beni şu dakikaya kadar desteklediğiniz için, ikili videolarda bu kadar iyi beğeni geldiği için, bu kadar güzel yorum geldiği için çok teşekkür ediyorum. Yoruluyorum ama sizler için gerçekten değiyor. Bunun için çok teşekkür ediyorum. Umarım Hiçlikten Challenger'a serisi bir nebze de işinize geliyordur. Bir nebze de size zevk aldırıyordur ve bir nebze de o, o lig atlamanızı sağlıyordur. Öpüyorum. Diğer videolarda görüşelim. Ekrandaki videolar git izle. Bay bay.